Yani bana o mikrofon bana gelmeli artık.
Bence sen ablana gel.
Ablam geldim o zaman. <laughs> Ayağınıza geldi.
Aynen öyle.
Ben ekonomiyi soruyorum abla.
Başına, ben önce şöyle gireyim.
Buyurun.
Başına gelmeyen kalmadı.
Gibi gibi.
Para veriyor dediler, üstüne saldırdılar. Eminönü'nde, Kadıköy, her şeyi takip ediyorum. Yani sabah beşe kadar falan
Ben namus koyuyorum ama onların namusu olmadığı için koyamıyorlar.
delirdiğin, montunu iliklemeye çalıştığın videoları da biliyorum. İnan konuşmak için o kadar bekliyordum ki bugüne kısmetmiş. Ekonomi yok. Yani ben böyle Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını dinlerken, onun milletvekillerini dinlerken deliriyorum. Esenler'de bu dört yolda kapalı tesettürlü ablaların yorumlarını yaptı, ya, yaptıkları yorumları seyrettikçe deliriyorum. Her şey çok güzel diyorlar da ya ben bana birinin çıkıp anlatmasını istiyorum. Her şey nasıl güzel?
Ablacığım bunu Cumhurbaşkanı da diyor zaten diye şunu diyor ama.
Heh.
Güzel değil, sıkıntı var diyor.
Sıkıntı mı var? Yok. Ona göre yok bile aslında. Onu da mecbur.
Yok, son dönemlerde sıkıntı var diyor.
Onu da mecbur kaldığı için söylüyor. Eskiler mesela hani diyorlar ya çuvalla alıyorlarmış her şeyi. Biz şimdi marketleri takip etmeyi bıraktık. Toptancıları takip etmeye başladık. Yani to hangi toptancı daha ucuza veriyor? Ben öyle gidip bakıyorum. Bak bu bir buçuk yaşında. Teşekkür ederim. Bez alamıyorum. Artık internet sitelerine bakmaktan gözlerim böyle şaşı oluyor. Çünkü hangisini ucuzsa onu alıyorum. Hani ben ilk kızım yedi yaşında, ona mesela lüksüm vardı yedi sene on sene önce seçebiliyordum markayı. Şimdi bırak marka seçmeyi. Çocuğun altına bez alabilirsem, a diyorum bu ay tamam bezimizi aldım. Ekonomi diye bir şey yok. Altılı masanın hani soruyorlar ya adayı yok diye. O altılı masadan kim aday çıkarsa çıksın ben oyumu ona vereceğim. Neden biliyor musun? Onu da neden öğrenmek istiyor? Önden öğreneyim ki diyor. Ben propagandamı ona göre hazırlayayım. Öyle suçlayayım. Kimse ona göre bir liste hazırlayayım. Suçlamalarımı da ona göre yapayım. İşte onlar da o yüzden söylemiyorlar zaten. Bence en doğrusunu yapıyorlar. Söylemesinler de. Ee, hangi birini anlatsam bilemiyorum. Hani diyorlar ya içeri gireceğim. Bu artık şey oldu. Herkesin ağzına sakız oldu. Hakikaten insanlar öyle düşünüyorlar. Öyle de. Kokain partisi yapan milletvekili çocuklarını görüyoruz. Camilerde Camilerde o çok söylenilen camilerde mesela dün e, yayınlanan dedelerin videolarını seyretti mi o İmam Hatip'e camilere gönderin diyenler çocuklarını? Bir dönüp baksınlar. Camilerden korkar olduk. Hocalardan korkar olduk. İmam Hatip'ten korkar olduk. Ben açık bir bayanım ama çocuklarıma her şeyi kendim öğretebiliyorum. İlla tesettürlü olmama gerek yok ki. Ekonomiyi dinle bağdaştırıyor. Ee, anneye babaya saygısızlıktan vuruyor. Benim babam aynı zihniyette. Şu anda elli altı doğumlu. Babamın evine her gittiğimde babamla kavga ediyorum. Çünkü onun ağzıyla konuşuyor bana. Sen hainsin diyor. Çünkü on, Ha, öz kızına söylüyor. Ama markete gittim baba fatura fiş bu tuttu dediğimde ben e, işte alıyordum bugün daha bak dün bu sabah konuştuk. Palamut mevsimi değil mi? yirmi beş liraya palamut var diyorlar. Ben gidiyorum pazara kırk liradan aşağı palamut yok. Nasıl yirmi beş lira? A Haber'e bakıyorum bir gün önce yirmi beş lira gösteriyor ama pazarda bile kırk lira palamut. Babam diyor ki ben iki buçuk liraya alıyordum tanesini. Ya oy vermeye geldiğinde Tayyip Bey'e övgüler yağdırıyorsun. E, ekonomi diyorsun. Hani nerede ekonomi baba? Evi var kirada. Aldığı parayla kendi geçinemiyor. Benim evimde bir kişi çalışıyor. Ben nasıl geçineceğim diyorum. Ses yok. Ama sorduğun zaman yine Tayyip'e oy vereceğim diyor. E, aynen öyle. Belli bir yaşın üzerine o kadar güzel bağladı ki kendine. Ama o da onu kullanamayacak. O tırlarla sokulan Suriyeliler, Afganlar var ya her gün görüyoruz. Onlar da onu kurtarmayacak. İnşallah bu seçimde. Bak ezan okunuyor üstüne, inşallah gider. Bak ülke o hale geldi ki kim gelirse gelsin diyorum.
Silivri değil artık Marmara oldu adı.
Hiç, hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Alıyor, hiçbir şey yapamıyor, geri bırakıyor. İki gün kırk sekiz saat sorguluyor. Hiçbir şey olmuyor.
Tamam.
Sıkıntı yok. Ben iki çocuğum var, gitmeye razıyım. Kılıçdaroğlu'nu açtığı gibi bana da tazminat davası açsın. A K P'nin bütçeyi sağlamlaştırıyor öyle, ben de öderim.
Ödersin abla, ne güzel işte. Ödersin.
Aynen ben de öderim.
Ödersin.
Aynen.
Bu gidişte hepimiz, sen de dahil, ben de dahil, herkes öder. Tamam mı? Bu ülkede böyle bu enkaz halinde de devam eder. Bu ülkenin başına, ya ben söylüyorum, her yerde de gururla söylüyorum.
Aynen öyle.
Ben Atatürkçüyüm, tamam mı? Atatürk'ün kurduğu bu Türkiye Cumhuriyeti,
Ablam aman üşütme.
Evet, onu alayım ben kalayım.
Aynen üşütme.
Reis, Atatürk'ün kurduğu bu Türkiye Cumhuriyeti'ni bu saatten sonra, yani özür dileyerek söylüyorum, Atatürk mezarından kalkıp gelse on yılda düzeltemez.
Düzeltemez.
Bunu bugün bu hale getirenlere de hiçbir şey diyemiyorsun zaten.
Mümkün değil.
Söyleyemiyorsun, özgür değilsin bir kere, eleştiremiyorsun. Ya özgür olmadığın bir ülkede de bir şey beklemen de doğru değil açıkçası. Az önce dayının biri geldi burada dedi ki işte bu ülkeyi işte bu hale getirdiler bilmem ne. Ben altına imzamı atarım, o dayı ona oy vermiştir yani. Tamam mı?
Aynen öyle.
Şimdi artık öyle bir hale geldik ki oy vermedim diyen oy da vermiş. İşte kötüleyen, onu, ona söven sayan da oy vermiş.
Yo, ben de verdim. İlk beş yılında, ilk geldiğinde ben de verdim.
Evet. İşte
Bak şu meydanda kutlamalar yapıldı. O kutlamalarda benim e, kızımla videolarım var.
biliyorum biliyorum.
Ben de geldim. Ama zaten bu zihniyetle gideceğini bilselerdi onlar kendi içinde yol ayrımına girmezdi. Neden Ahmet Davutoğlu ayrıldı? Abdullah Gül ortada yok. Neden Ali Babacan ayrıldı? Zihniyet yola çıktıklarında bu değildi ki zaten. Zihniyet Erbakan Hoca bak o kadar güzel anlatıyor ki ben şimdi şimdi mesela konuşuldukça videolarını izlemeye başladım. Geçen gün bir videosunda söylüyor. Hani bu ülkede fakir olmayacaktı. Hani sen halka çalışacaktın. Ülkenin fakir durumu yüzde otuz iken yüzde yetmişe çıkmış. O kadar güzel aslında anlatıyor ki bize zihniyetini. Ben de verdim evet ama şu anda Geldiğimiz durum on yıldır, on beş yıldır. Ya en basiti, benim kızım ilkokul ikinci sınıfa gidiyor. Devlet okullarında ek kitapları söyleye söyleye ek kitaplar da ücretsiz oldu. üç tane ek kitap geldi. Geçen sene beş yüz milyon sadece ek kitaba para vermiştim. Birinci sınıfta bak. Bu sene ek kitap verdi. E, bu sefer İngilizce öğretmeni geldi. İngilizce öğretmeni ek kitap istiyor. Onu geçtim. üç yüz milyon temizlik aidatı isteniyor. Ben okula girdiğim zaman görüyorum. Koli koli damacana damacana sıvı sabunlar, tuvalet kağıtları geliyor okula. Temizlikçinin ücreti devlet tarafından, devlet okulunda okuyor.
Devlet okullarından mı? Benim zamanımda şöyle bir şey yoktu.
Ha bak üç yüz milyon.
Hemen ablam bitirsin zaten.
Bunlar aynen. Sen söyle.
üç yüz lira temizlik parası, yüz lira fotokopi parası sadece yarı yıllık. Geçen sene iki ay dönemle beraber iki yüz elli lira verdim fotokopi parasına. Onu geçiyorum, temizlik yok, sıfır. E, fotokopinin parasını ben veriyorum. Ek kitabı ben alıyorum ama benim çocuğum devlet okulu. Okul e, eşofman yapmış üniforma dışarıda satılmıyor. iki yüz doksan milyon bir eşofman takımına para verip ben okuldan alıyorum. E, yöneticiye baktığım zaman adam da haklı. Adam yeterli bütçe sağlanmadığı için okuldaki öğrencileri verimli olabilmek için bunu ücret talep ediyor. Devlet okulunda geçen sene adres değişikliği yapılmıyordu ya hani. Adresi tutmayan herkes kendi bölgesinde. Hani bunun cezası vardı. Hani dört buçuk milyar benim veli arkadaşımın biri verdi, kaydettirdi. Eski okul müdürümüz gitti. Bu sene yeni okul müdürü geldi. Belki olmaz dediler. Bu sene yedi bin beş yüzde sekiz bin lira e, kayıt parası alıyor. Bu nasıl devlet okulu? Zaten on bin, on beş bin lira özel okula ben araştırdım. Ya on beş bin lira ödüyorum. E o zaman ben niye devlete gönderiyorum sekiz bin lira kayıt parası vereceksem?
Şimdi ben sana şöyle anlatayım abla. Sen ilkokuldan, ortaokuldan, liseden yorumluyorsun. Ben de sana bir üniversite öğrencisi olarak söyleyeyim. Şimdi üniversite öğrencilerine yaklaşık sekiz yüz lira K Y K bursu, yani kredi bursu veriyorlar. Şimdi seçim gelecek diye herkesin kredisini, işte geçmiş kredi borçlarını sildiler. Buradaki bu seneki öğrencilere dediler ki sizden faiz almayacağız vesaire. Eyvallah yaptın. Tam bunun ne için yapıldığını şu an şurada on beş yaşında çocuğa da sorsan o da bilir. Ama ben şunu merak ediyorum. Bunu yaptı ama reis, ortada şöyle bir problem var. Bugün dışarıda, şehir dışında bir üniversite okuyan öğrencinin ben sana ufaktan bir ekonomi maliyetini söyleyeceğim. Şimdi adam gidiyor, üç kişi bir evde kalıyor. Arkadaşım telefonda mesajları duruyor. Gittiği şehirde ev tutmak zorunda kalıyor. K Y K'da altı kişi kalamaz bu adam, anladın mı? Yani çünkü K Y K'lar kötü durumda. Bunu herkes biliyor. altı kişi nasıl kalsın K Y K'da? Bunu da kalkıp öğrenciye ve reva görmenin de bir mantığı yok. Adam ev tuttu. Yıllık kirası yirmi sekiz bin lira. Aylığa böldüğün zaman iki bin üç yüz iki bin dört yüz lira civarında bir para yapıyor. Tam hesaplamadım.
Eğer bulabildiyse o fiyata.
Ama bu adam yok, buldular işte üç kişi yirmi sekiz yirmi sekiz veriyor herkes. Şimdi ben sana söyleyeyim. yirmi sekiz bin lira bu adam bu eve kira verdi. Bu adamın babası asgari ücretle çalışsa beş bin beş yüz lira para alsa, hadi bu devirde kimse asgari ücret almıyor diye savunuyorlar. Eyvallah almasın ya, yedi bin lira alsın. iki bin beş yüz lira bu adamın kirasına verdi. E hadi bin lira da bu adam yedi ki bin liraya da hadi karnını doyurduğunu varsayalım.
üç bin beş yüz.
Ki sigarayı içiyorsa bu çocuk, bak sigarayı hadi içmiyor, bak ben kullanmıyorum, hadi içmediğini varsın.
Hadi içmeyi, içmediğini varsayalım.
üç bin beş yüz lira yaptı mı?
E bu adam üç bin beş yüz liraya kirada otursa ben sana en basit örneğini vereyim. Bak gidelim şuradan bir tane emlakçıya. Bak ya bak saymıyorum.
Daha bu arada faturaları saymadın, <laughs> yol parasını saymadın.
Bak ben hiçbir şey saymıyorum. Bak biz bunları artık bu adamın telefon faturasının yüz lira olmasını anladın mı?
Telefon kullanmayacaksın ki.
Ya abla bak su, bak hayır su içmeyeceksin ya.
Kullanma, patlıcan yemeyeceksin. Yani seksen beş liraya peynir almayacaksın.
Sen ne diyorsun abla, su içmeyeceksin. Saçmalama, su içmeyeceksin ya.
Balık mevsimi gelmiş. Senin çocuğun beyinsiz olsun. Ölsün açlıktan, balık yedirmeyeceksin.
Abla su içmeyeceksin. Ya çok affedersin bak burada çok fazla büyük var. Ben hani ağzından çıkanı kontrol etmek istiyorum ama yani çok özür dilerim. Hani affedersin sıçmanı beklemiyorlar artık, anladın mı?
Tuvalet kağıdı yüz elli milyon ablam, kese kağıdı
Heh. İşte bundan bahsediyorum.
Ya şimdi
kullanacaksın.
Şimdi bu ekonomide bizden beklediği.
peki bir saniye bir söyleyeceğim. Kendi kendimizi niye kandırıyoruz? Şimdi bu ülkede bakın adam yüzde elli oy alıyordu. Yüzde kırk aldı. Şu anda da bu adam birinci parti.
Tamam.
Yani biz söylüyoruz ama bu adam yine bu ülkede yüzde otuzu oy veren insanlar var.
Yok abi. Abi ben sana bir şey
Var.
Ha ben hayatımdan vermediğimi söyleyeyim.
söyleyeyim mi? Var. Bak ben ona da geleceğim.
Ama onun zihniyetini
Bak ben konuşayım, ben ona da geleceğim.
Peki, peki
değiştiremiyoruz dayı zaten.
Abla bir saniye.
biz biz kendi kendimizi bu halk, yani ben şimdi burada on beş kişiyiz, biz on beş kişiyiz, şurada yedi kişi, sekiz kişi ona oy veriyor.
Tamam.
Evet.
Yani Türkiye'nin geneline baktığın zaman, yani biz kendi kendimize şimdi mesele AK Parti, M H P bilmem ne
Tamam. Çok güzel. Örneklendireceğim bunu şimdi.
Değil zaten.
nedir? Memlek, mesele memleket parasıdır.
Evet.
Biz halk olarak çok çabuk şeyleri unutuyoruz. Ben yetmiş yaşındayım. Bu iktidara geldiği zaman bak ben ben bu diyorum ya, belki suçlu suçlu bunu da suçlu şeye koyabilir. Yüzünü çıkardı, benim servetim budur dedi.
Evet.
Ve dedi bundan fazla olursa dedi bilin ki çalmışımdır.
Evet.
Ya şimdi arkadaş halk olarak bakıyor muyuz neler servetleri var?
Yok değil, onlar onun üstüne değil.
Neler gemicik
Onun
Abi bak bunları
gemicik.
üstüne değil ki.
geçin abi.
Şimdi
Onu
Biz bunları
arkadaş e, o,
söylemiyor
konuşmanın bir mantığı
onu için
zaten.
yok. Anladın mı?
onu için bunu için ortada konuş.
Bak kimin ne kadar mal çaldığının, kimin ne kadar mal sahibi olduğunu artık bunları geçtik biz. Bunları önemsemiyoruz. Bak ben sana en basitini söyleyeceğim.
Evet. Açlık krizinden bahsediyoruz dayı artık.
Bak ben oyumu vermem. Bir saniye abla. Ben oyumu vermem. Açık söylüyorum.
O o kolay.
Çevremde de kimseye vermesini de istemiyorum. Ama şundan bahsedeceğim sana.
Ben hiç vermedim ona, vicdan azabı çekmiyorum sana.
Bak öğrenci, öğrencinin sana ufak kaba maliyetini söyledim. Bugün bir öğrencinin okul okuması için beş bin lira maliyeti var. yedi bin lira asgari ücretle çalışan bir babanın bu çocuğu okutma olasılığı yok reis. Tamam mı? Şimdi okulda ülkede eğitim verilmezse, tamam mı? Hani maddiyen eğitimini bir baba karşılayamazsa zaten otomatik ben yavaş yavaş düşeceğiz. Şimdi bunu geçtim.
Zaten onu istiyor.
Yok bunu geçtim. Sana başka bir şeyden örnek vereceğim. Oy verenlerden bir tanesi benim babam. Öz babam.
Benimki?
Bak öz babam, benim babamın sanayi mahallesinde dört katlı halı yıkaması var böyle abi. Gidip görebilirsin. Bak sana net söylüyorum. Bunu da samimi söylüyorum. Giderlerine kadar biliyorum. Sen benim babamın yanında işçi misin? İşçisin değil mi? Sana bir prim ödüyor. Sigorta primi ödüyor. O sigorta priminin üzerine, tamam mı? Stopaj ödüyor. Yetmiyor. O sigorta priminin, stopajının, bilmem nesinin, K D V'sinin, vergisinin, vergisini ödüyor. Bir de üzerine ya Allah çarpsın öyle bir şey yapmış ki muhtasar vergisi diye telefonum da benim üzerimeydi, ben kendim görüyordum.
Muhtasarı var, üç aylığı var bunun.
altmış altı lira bir muhtasar vergisi vermiş, kredi kartıyla ödeyemiyorsun, diyor ki git Ziraat Bankası'ndan bilmem ne. Öyle bir sigorta priminin nasıl olur da bir işçi maliyeti kadar vergisi olabilir ya? Bu kadar bak o hale gelmiştik biz sana.
Şu an artık ben bıraktım, artık sorgulamıyorum. Şimdi öğrenciyim. Bak ben öğrenciyim. Ben söylüyorum, ben babamdan bir lira da para almıyorum. Çalışıyorum da aynı zamanda. Bak ben durumum kötü de diyemem. Ama kalkıp da ben şimdi durumum iyi diye de köşeye çekilip ne halleri varsın görsün de diyemiyorsun. Anladın? Ben diyemiyorum şahsen.
Onlar öyle diyor ama.
Şimdi ben diyemiyorum abla.
Zaten zihniyet o ablacığım.
Bak ben diyemiyorum.
Bak zihniyet o.
Şimdi
Ben doyayım, yanımdaki gebersin umurumda değil.
heh, ben de şunu diyorum.
Zihniyet o, o öyle bakarsan öyle olur.
Adam düşünmüyor abi. Bak işte heh.
Şimdi o öyle bakıyor, senin de öyle bakmanı istiyor zaten.
Tamam, ben şöyle bakıyorum. Ben öyle bakmıyorum Allah'a çok şükür. Ben şöyle bakıyorum. Ya bakıyorum ya bak adam kız arkadaşıyla, bir genç olarak söylüyorum. Adam kız arkadaşıyla dışarı çıkmayı falan artık bunları geçtik. Biz artık oturduğumuz yerlerde şunu konuşuyoruz. Diyoruz ki hani artık e, şey bir lafı vardı. Erkekleri sadece anneleri sever diye bir laf vardı. <laughs> Şimdi artık onu gerçekten böyle tam anlamıyla parası olmayan herkes bunu savunuyor. Tamam mı? Çünkü durum bu hale gelmiş. Ülkedeki biz gençlerin de halini görüyoruz. Anladın mı? İşte bak gençlerin halini de görüyoruz. Ya adam gidip dışarıda bak en basit örneğini vereceğim. Starbucks'ta ya geliyorum görüyorum böyle ya reis bir kahve almaya böyle çekiniyorlar. Çünkü gerçekten adam bir kahveye elli altmış lira bir öğrenci vermesinin olasılığı yok ya.
Ya sen Starbucks'ı bırak kurban olayım. Evine Nescafe'nin paketini alamıyorsun. elli milyon olmuş.
Bak işte görüyorsun, anladın mı?
yüz gram Nescafe kırk lira olmuş. Her şeyi geçtim ablası. Benim evimi bu kiraların yükselmesinden dolayı alt komşum dediğim, yüz yüze bakıp her gün konuştuğum komşum, insanlar o kadar kalleş olmuş ki bu bebeğimi doğum yaptığımda benden gizli satın alıyor. Bak.
Evi.
Evi. Beni bir aysa geçmeden arıyor. Evi boşalt, ben eve taşınacağım. Bunu yapan kişinin beş dairesi var. Benim evime göz bir o kalmış. Geldi, çıkmadım dairemden. Ben dedim çıkmıyorum, mahkemeye ver. Tamam, mahkemeye vereceğim. Ee, benim kiram bin yedi yüz liraydı. üç artı bir bir dairede oturuyorum. sıfır yüz metrekare. Zam geldi şimdi sağ olsun bize yüzde yirmi beş yaptı ya. iki bin yüz lira oldu. Adam bana diyor ki sen benim evimde bedavaya oturuyorsun. Benim evimin kirası şu anda yedi bin beş sekiz bin lira. Sen bana iki bin lira kira veriyorsun, bedavaya çık benim evimden. E devlet bana hak verdi diyorum, yüzde yirmi beşe kadar yapabilirsin. Fazlasını yaptığında hem sana ceza hem bana ceza diyorum. O zaman diyor evi boşalt, ben taşınacağım. Sen devlet olarak e, belediyelerden bu belirlenen kira bedellerinin e, işlevini alıp da normal bıraktığında bak olanı gördük. Şimdi diyoruz ki kiralar ne oldu? iki bin yirmi üçte seçimlerden önce hallolacak diyor. E Y T'lileri seçimlerden önce hallolacak diyor. Seçimlerden önce vergilere af gelecek. Bak ödeme, ödenmeyen emlak vergileri.
İcralık iki bin liranın altındakilere af geldi zaten, başvuru.
Ha, asker, askere eskiden benim bildiğim nasıl gidilirdi? Asker kaçağı olurdun, aranman olurdu. Seni gelirlerdi, tutarlardı kolundan askere götürürler. Benim kendi öz kardeşim parayı tıkır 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 ödüyor. Askere gitmediği için bin küsür lira bir ödemesi var. Askere gitmiyor. Bu nasıl bir devlet?
Ya abla bak bunlar artık bunlar artık biz bunlara ne bakıyoruz biliyor musun? Bunlar nasıl bir yönetim, bunlar nasıl bir devlet, nasıl bir hükümet olarak değil de biz artık sunduğu olanaklar olarak bakıyoruz. Çünkü artık o hale geldik. Bak ben artık hani devletin yaptığı eksiklikleri, hükümetin yani hükümetin yaptığı eksiklikleri vesaire onları konuşmuyoruz. Bizim şu anki derdimiz, bak ben gerçekten bunu samimiyetle söylüyorum. Bu ülkede şu anki tek derdinizin ülkedeki Mültecilerin olması gerekiyor.
Ablacığım burası zaten bak
Senin şu an ödediğin kiranın da bak ben şunu konuya çok özür dilerim, şu konuya geleceğim. Bak on altı yaşından yirmi bir yaşına kadar kendi taşıtımla geziyordum. Motor vardı, kendi taşıtımla geziyordum. Çalışıyordum vesaire vesaire. Bak reis sana şunu söyleyeyim. Ben son aylarda öğrenci, şimdi öğrenci kartı çıkarmaya gidiyorum şuraya. Akbil çıkaracağım.
ben anne kart çıkarttım.
Bak akbil kartı çıkaracağım. Sebebi de ne biliyor musun? Metro, metrobüs, tramvay vesaire kullanmak için. Sebebi ne? Bunu da söyleyeyim.
yüz altı yüz lira.
Ya ilk iktidara şey yaptılar, elli dokuz liraydı, yüz on lira yapmış.
Zaten abi bir onu görüyorlar.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim. Şimdi bak en basit örneğini vereceğim.
Bir onu görüyorlar.
Metro ile metrobüsün ayrımını bilmiyordum.
Öyle mi? Neden?
Bak gerçekten bilmiyordum. Allah'a çok şükür bilmiyordum yani.
Neden?
Öğrendim. Ben bunu bir yerde söylediğim zaman bana ne diyorlar biliyor musun? Ne güzel işte ya öğrenmişsin.
Pazar patlıcanın kırka satılması.
Ya reis siktir git, ne öğrenmesi? Sen neden bahsediyorsun? Biz niye bu hale geldik? Gel bunu tartışalım. Niye biz bunu konuşuyoruz? Anladın mı? Ama gel görelim ki burada şimdi bunu... İşte bak ben sana çok şeyler anlatırım.
Orada değil, burada konuşun.
Aynen. Ben orada çok fazla, ben sana burada çok fazla şey anlatıyorum ama ben geleceğimden çekiniyorum. Tamam mı? Gerçekten geleceğimden çekiniyorum.
Zaten üç tane şey var konuştuğum.
Yoksa başka bir şey değil yani. Çünkü konuşmak istedikten sonra o kadar çok şey var ki. Abi korkuyoruz, konuşamıyoruz yani. Nasıl konuşacaksın ki? Gel bana at. Bak buraya o kadar denk gelmeyi bekliyordum ki. Ama buraya gelince de tedirgin oluyorsun. Ne biliyor musun? Gerçekten konuşamıyorsun. Şimdi ben sana gelip tek tek bir sürü şey sayarım. Sana bir şey sorarım nerede diye, anladın mı?
Hayır, onları parantez içinde kendi kendine konuşacaksın.
Sonra görürsün böyle. Heh, bir de sana çok güzel daha ekonomiden bir örnek vereceğim. Az önce işte şey çıkaracağım ya, fotoğraf çektirecektim ya, okula falan da vereceğim. Ya ne kadar olabilir ya bana bir yüz kırk lira,
yetmiş en son ben çektirdim. altı tanesi
yüz kırk lira
yüz
yetmiş lira verdim.
biyometrik fotoğraf.
kırk lira, biyometrik fotoğraf yüz
Ha biyometrik değil,
Aynen öyle.
kırk lira.
vesikalıya
Bak işte
yüz kırk lira.
yetmiş lira verdim.
Ben de çektirdim.
yüz kırk lira reis, yüz kırk liradan bahsediyorsun sen ya.
Biyometriklere normaline ben yetmiş lira verdim.
yüz kırk lira Allah aşkına.
dört tane veya altı tane olması lazım.
Biz yüz kırk liradan bahsediyorsun ya, böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ya kardeşim hadi ben veriyorum. Hadi bu veriyor, o veriyor, şu veriyor, bu. La veremeyen ne yapacak ya? Gel bunu konuşalım diyorum. Yok, gençlerin bir tanesini alıp ya karşılarına konuştular mı? Siz bu ülkeden ne bekliyorsunuz diye. Ya biz bas bas.
Konuştular, konuştular.
Ama kimle konuştular?
Aa neden öyle diyorsun?
Kimle konuştular?
Özel üniversitelere gidiyorlar. Özel üniversitedeki öğrencilerle açık oturum yapıyorlar.
Bak gelsin. Ben gelsin yapsın ya.
Ama devlet okul... Şimdi bak Esenler'de bizim Mehmet Tevfik Göksu var. Sayın Belediye Başkanımız. Allah başımızdan eksik etmesin diyeceğim. Çok severim kendilerini. Bizim okulumuz pilot okul. Esenler'in pilot okulu. Benim okulumda bütün konfor var, evet. Emine Erdoğan geliyor, kitap dağıtıyor. Öncelik bizim okulumuza sağlanıyor. Pilot okulu ya. Ben dönüyorum Kazım Karabekir İlkokulu'na bakıyorum. İstinat duvarı öğrencilerin üstüne çökecek. O okul da benim okulum ok Bak benim okulum okulda.
Ne güzel işte gösteriş yapıyorlar abla.
İki adım ötemizde ya, yani aramızda çok uzak değil. Oradaki okuyan öğrenci öğrenci değil mi? Bak bugün sabah kızımı okula bıraktım. Diyorlar ya aç yok bu ülkede. Bir anne ilkokulu bir öğrencisi kızı elinden tutmuş okula götürüyor. Çocuğun ayağında terlik vardı ya. Kız çocuğunun ayağında terlik. Kızımı dürtükledim, dedim ki bak anneciğim aç değilim, parasız da değilim. Allah'a bin şükür kendimi geçindirmeye çalışıyorum yani direnenlerdenim. Kızıma dedim ki bak ayağındaki ayakkabıyı beğenmiyorsun ya, önündeki arkadaşının ayağına bak dedim. Benim yedi yaşındaki çocuğum susup durdu.
Ama işte bak buradaki hata ne biliyor musun abla? Çocuğa diyorsun ya bak kızım ne haller.
Evet.
Biz artık bak otomatikman psikoloji şükretmeye bak şükretmeye gelmiş, anladın mı?
Çünkü onu onu yapmak zorunda. Şu, hayır. Neden? Çünkü ablacığım istiyor ya. Anne olarak baba olarak yet, çocuğun olmadığı için yetişemediğinde ki yetişemiyorsun.
Abla zaten kimse yetişemiyor.
Heh, o yüzden bak ben ha bak ben çocuğuma şu kelimeyi söylemekten o kadar çok utanıyorum ki.
Bak ben kendime yetişemiyorum ya. Sen çocuğuna yetişmeye gelmişsin. Ben kendime yetişemiyorum ya.
Anneciğim yok, sonra alırız. De, ben önceden kızıma demiyordum bunu ama şu son beş yıldır çocuğuma o kadar çok bu cümleyi kuruyorum ki. Nenesine böyle yapıyor. Nene bir şey görüyor ya, paramız yok ama sonra alırız değil mi? Bak benim çocuğum bunu söylüyorsa hani pazarlardan çöplerden mal toplayan yok, aç yok ya bu ülkede. Ya rica ediyorum senden, pazartesi günü Esenler pazartesi pazarına git. sekizde kıvırcıkçının yere kopartıp attığı çürük kıvırcık yapraklarını toplayan ablalar var. Ben gözümle görüyorum. Adam diyor ki ben bu ülkede ekmek yok alamıyorum diyen yalan söylüyor diyor. Yani benle, senle, senin annenle, fakirin annesiyle adam dalga geçiyor. Anladın mı? Benim en çok tilt olduğum şey bu. Sen de görüyorsun, biliyorsun. Bari bir cumhurbaşkanı olarak sessiz kal. Ye, eksiksin, yetişemiyorsun değil mi?
Abla ben konudan bağımsız çok başka bir şey söyleyeceğim.
Yapamıyorsun. Ülke bu halde.
Ben konudan bağımsız bir şey anlatmak istiyorum. Tamam mı? Şimdi bu ülkede aslında bu adamın yaptığı şeyler bir yere kadar iyiydi. Tamam mı?
Evet.
Bak ben anlatayım abla be. Ama şimdi iş nerede yanlışa döndü biliyor musun? Bak biz bu ülkeye mültecilerin gelmesine evet bir yerde karşıydık ama bir yerden sonra karşı değildik. Çünkü bugün Amerika'ya dönüp baktığın zaman
Söyleyeyim doksan lira, gel beraber alalım mı? Gel gel. Kaçma.
ya abla dur dur sakin sakin.
Kaçma, gel beraber alalım.
Ya hiç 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 gerek yok.
Bak hep aynılar.
Bak abla bak bak bir şey söyleyeceğim.
Seni, onun röportajlarından o kadar deneyimliyim ki.
Çok pardon. Bak bir şey söyleyeceğim. Ablacığım bak beni dinler misin be? Bak bunları aldırış edersen o kadar kötü duruma düşeriz ki.
Hayır hayır.
Bak bunlar cehalet.
Evet.
Tamam bak bununla savaşamazsın ya.
Yok.
Bak bunlar bak söylüyorum.
Bak bir tanesi de orada. Bak bir tanesi de orada.
Bak bir saniye. Bak çekebilirsin.
Yanındakine gösteriyor.
Yok yok bir saniye.
Ayakkabısını göster diyor.
Ablacığım bak ben cebi bana birazdan cebindeki telefonu çıkar diyecek diye bekliyorum birini, anladın mı?
Aynen öyle. O kadar alışıyoruz ki bunlara.
Bak diyorum ki cehalet varsa şu ülkede iktidardakilerden biri buyursun savaşsın ya. Buyursun ben savaşamıyorum bir genç olarak. Bak diyorum ki en başka bir şey anlatacağım abla. Konuya bak dinlersen hiç hiç polemiğe girmeyin.
Sen karışma. Anne.
Reisim artık o kadar kafa dağılıyor ki bak şundan bahsediyorum. Bugün bu ülkede bu adamın yaptığı şeyler evet kötü değildi. Bir yere kadar iyiydi.
Evet, ben de aynı fikirdeyim.
Sayın tamam bir yere kadar iyiydi ama bugün Amerika'da da mülteciler var. Düşük bütçeli aslında halka hizmet ediyorlar. Bu yanlış bir şey değil. Bu bir yere kadar doğru. Bak bunu ben yanlış bulmuyorum. Şimdi Amerika'nın yüz ölçümüyle coğrafi ölçümüne baktığın zaman bir de Türkiye'nin yüz ölçümüne coğrafi ölçümüne baktığın zaman aynı değil.
Değil zaten.
Değil. Bu ülkede Bu ülkede sen bu ülkeden şundan bahsediyorum.
Yüz ölçümü olarak hiç aynı değil.
Hayat İstanbul'da Amerika şey İstanbul'da Marmara bölgesinde diyeyim. Marmara bölgesinde, Ege bölgesinde Buna benzer bölgelerde Anadolu'da vesaire akıyor. Tamam mı? Doğuya gittiğin zaman üretim vesaire yok. Orada bir nevi bir hayat beklentisi yok zaten. Buradaki gibi metropollük yok. Ama şöyle bir şey var. Sen bu ülkeye doldurdun mültecileri, doldurdun mültecileri. yirmi milyona yakından belki daha fazla mülteci var. Ya bizim ölçümüz buna izin vermiyor. Bak gel gidelim kiralık ev arayalım, bulamazsın. Boş yok. Anladın mı?
Hayır, onu da yönetemedin. Bak evet geldiler, mülteci kamplarında kalacak dendi.
Ya bu kadar olmayacak.
Herkes kendi bağlı olduğu şehirde kalacak dendi.
Abla nerede olacak böyle bir şey ya?
Bak bunu da yapamadın zaten.
Ya bak bunu yapamaz zaten abla, şeffaf olmak lazım.
Yapamadın. Şimdi ben soruyorum bir vatandaş olarak ülkesi
Yapamaz zaten.
Toparlayalım, bataryam bitecek.
Ha, ülkesine bayram ziyaretine giden bir mülteci nasıl benim ülkeme geri dönebiliyor orada hayat düzelmişken?
Aynen.
Buna bile cevap veremiyorsan sen, ben onu kendi ülkemde kabul etmek zorunda değilim.
Son olarak ablacığım, bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanır?
Altılı masadan kim çıkarsa.
Bu da yanlış abla. Ben buna da yanlış.
Ama H D P hariç. Evet bak ben Kılıçdaroğlu'na verme taraftarı değilim.
Ben buna da yanlış bence. Bak
Neden? Çünkü kendi partisini savunmaya gücü yetmiyor benim gözümde. Ama bir Meral Akşener eğer ben çıkıyorum derse ben bir kız annesi olarak Meral Akşener'e çok e, gönül rahatlığıyla oyumu çıkartır veririm. Bu da yanlış değil. Ama Kılıçdaroğlu yerine başka biri İmamoğlu çıkarsa yemin ediyorum veririm. Mansur Yavaş çıkarsa veririm. Ama Kılıçdaroğlu'na, çünkü kendi partisini savunamıyor.
ben şunu söyleyeyim. Bugün iktidarda altılı masa vesaire diyorlar ya. Bugün bu ülkenin en büyük problemleri en büyük problem mülteciler. Mülteciler olduğu için de sana şöyle bir şey söyleyebilirim. Ümit Özdağ çıkıyor. Mülteciler üzerinden bir söylemlerde bulunuyor. Mecburen bel bağlamak zorunda kalıyorsun. Mecburen. Ya şu an benim sana gösterebileceğim bir tane aday var. Gençlerin inandığı her yerde de duyuyorsun. Mansur Yavaş. Evet. Bu adamı da çıkarmazlar. Hiç boşuna kimse beklemesin. Böyle bir umut mümkün değil. Belki bir ihtimal, hani belki bir ucundan Ümit Özdağ'ı görürsek görürüz. Belki de çok küçük bir ihtimal. Ya Sayın İnce belki artık hani umudumuz ondan yana ama bakacağız. Yani o adam da kendini bitirdi. Yapacak bir şey yok yani ama ben teşekkür ediyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Umarım umarım izleyebilirim. Başka bir şey söylemiyorum.
Tabii ki de izleyeceksin.
Evet ben de bak bu kadar bekledim, yayınlamazsan zaten var ya.
Tabii ki de abla, öyle bir şey yok. Yayın... Yayınlanmama gibi bir şey
Ben ne oldu biliyor musun?
Evet.
yok ablacığım.
Ben bir yerde, bak gerçekten bir yerde Bağcılar Meydan'da denk geldim. O kadar iyi konuştuk ki ben orada gerçekten içimi döktüm böyle vatan hainlerini saydım falan. Adam yayınlayamadı.
Ama hayrı sanaymış, iyi olmuş yayınlanmaması.
Ya bana hayrı bana oldu. O yüzden ben burada çok şey anlatmak istemedim. Tamam mı? Gerçekten de çok şey seçerek konuştum.
Hakaret olmasın, hiçbir şey olmasın.
Yok, hakaret etmiyoruz ki.
Gerisi zaten problem değil yani.
Ya eleştirme özgürlüğümüz olmadığı için yani ama korkuyoruz, ne diyelim.
Tabii ki de eleştirel olabilirsiniz.
Sana da Allah kolaylık versin. Başka yapacak bir şey.
Korkmayacağımız günlere yürümeyi nasip etsin Allah hepimize.
Abla sana bir şey söyleyeyim mi? Şu senin çocuğun değil mi?
Evet.
Yemin ederim sevemiyorum.
Seve evet sevemezsin.
Çekiniyorum ya, sevemiyorum. Bana daha bana daha kötü bir şey, ya bundan daha kötü bir şey olamaz bence ya.
A- Aynen öyle.
Bunu bence görmeleri gerekiyor.
Aynen öyle.
Anladın mı? Daha kötüsü olamaz yani. Sana da çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hakkımızda hayırlısı yani.
Aynen devam. Abi aynı kalma. Hiç durmadan devam et.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür